Evet, ERBEDOS kanalına tekrardan hoş geldiniz.
<laughs> Merhaba.
Geçen hafta eşim, aşkım, e, ikinci aşısını olmuştu.
Ben oluyorum.
Ve kısaca soralım yan tesirlerini, prosedürü nasıl geçti tekrardan arkadaşlara anlatalım. Olmayan varsa eğer, merak eden varsa nasıl olduğunu öğreniriz.
Aşı olunacak yere gidiyorsunuz. Sıranızı bekliyorsunuz. Zaten ilk aşıda size bir evrak veriyorlar. O evrakla beraber, pasaportunuzla beraber e, içeri giriyorsunuz. Sıraya alınıyorsunuz. Sıranız geldikten sonra sizi içeri alıyorlar. Yine aynı soruları soruyorlar. E, alerji, e, bir ilaca karşı alerjiniz var mı? İlk aşıyı nasıl, yan etkileri oldu mu? Onları soruyorlar. E, sonra bir kağıt imzalatıyorlar. E, kağıdı da, kağıdı da imzalattıktan sonra zaten arkada bir asistan ikinci aşının e, damgasını vuruyor aşı e, karnenize. Aşınızı olup çıkıyorsunuz.
Bekletiyorlar mı yine geçen seferki gibi on dakika falan?
on dakika beklemen lazım.
Onu bekliyorsun herhalde.
Aşı olduktan sonra on dakika bekliyorsunuz. Mecburiyetten bekletiyorlar çünkü e, birisi aşı olduktan sonra arabasına e, binip de eve giderken kaza geçirmiş. Dava açmış ve davayı kazanmış. Onun için e, bekliyorsunuz. on dakika oturacaksınız.
Bir barkod diye bir şey veriliyor galiba, değil mi?
Hayır, öyle bir şey verilmiyor. Sade bir kağıt veriliyor.
Hı.
E, kağıtta bir app indirebiliyorsunuz cep telefonunuza. Ama bu da tam e, yürürlüğe girmemiş bir app, yani bitmemiş bir app. Beta versiyonu. E, arkada oturan asistan sizin ikinci aşınızı ve birinci aşınızı olduğunuza dair e, pasaport, kimlik numaranıza e, kaydediyor. Siz de bu app'e girip pasaport numaranızı, daha doğrusu isminizi falan verdikten sonra otomatikman pasaporta kaydedilen iki aşının e, damgası çıkıyor, o kadar. Yani kişisel e, bilgilerinizi yazabiliyorsunuz ama beta versiyonu olduğu için bir şey göstermiyor. Sadece bu pasaportta olan kişiler iki kere aşı olundu diye bir gösterge var. Başka bir şeysi yok.
Yani bunu bir mekana veya bir yere Türkiye'ye giderken daha bir geçerliliği yok herhalde.
Hayır. Geçerliliği yok.
Evet.
Halinde e,
Aşı defterine ihtiyaç var.
aynen karnesi lazım oluyor.
Bir şey sormuşlardı ilk aşıda. Kart istiyor musunuz diye, Lichtbildausweis yani.
Öyle bir şey sormadılar benden.
Sormadılar mı?
Yok.
Ben de sordular, ekstra herhalde bir kart veriyorlar. Talep ediyorsan eğer. O kartı da her yerde aynı pasaport, kart pasaport gibi gösteriyorsun ama e, bilmiyorum artık, bakacağız ilerleyen zamanlarda.
Hmm.
Bize tam
Ben de sormadılar. Ben de o app'i e, isterseniz yükle dediler. Kart, kimlik gibi bir şey söylemediler.
gelelim yan tesirlerine. Yan tesirleri sende ikinci aşıda diyorlar ki yan tesirler daha belirgin oluyor. Ee, insanlar daha çok hissediyor e, yan tesirleri.
Daha ağır geçiyor.
Daha ağır geçiyor diyorlar, evet.
İkinci aşıda daha ağır geçiyor. İlk aşıda bende pek fazla bir yan tesiri falan olmamıştı. Sadece biraz kol ağrımıştı.
Bir de baş dönmesi olmuştu hafiften. Yani ilk,
İlk on dakika. İkincisinde biraz daha ağır geçti. Üşütme vardı, baş ağrısı vardı. Ama ilk gün, yok ertesi gündü. Yok ilk gündü.
evet, er,
Baş ağrısı, halsizlik.
ilk gün bir halsizlik, baş ağrısı.
İkinci gün e, biraz daha zorladı ama üçüncü günden itibaren yine normal, hiçbir şey yokmuş gibi.
Kol ağrın var mıydı peki? Ha, yok.
Yok.
Evet, ateş falan olmadı.
Yok.
Sadece yorgunluk, eklem yerlerine ağrıyordu.
Aynen.
Kırgınlık vardı. O kadar. Ee, bizim kızımızda da e, o da birkaç gün önce aşısını oldu. Onda da geçen ilk aşıda olduğu gibi onda ama kırgınlık falan yoktu. Halsizlik de yoktu. Sadece kolunda yine ağrıma oldu. Biraz şişkinlik oldu. Ve o aşı olan yerde böyle biraz hafif bir sıcaklık vardı. O kadar. Başka da onda da bir yan tesir olmadı. Yani kırgınlık olsun veyahut da ateş olsun, öyle bir şey olmadı.
Yok, olmadı.
Bakalım sıra e, bana da gelecek. Ben de nasıl olacak çok merak ediyorum. Durumlar böyle. İkinci aşılar, aşılarını oldular. Bakalım ilerleyen zamanlar neler gösterecek. Daha olmayanlar için e, korkulacak bir şey yok. Her şey çok iyi geçiyor.
Evet arkadaşlar, riem arcaden'e geldik. Şöyle göstereyim size. Biraz boş, fazla kimse yok Allah'tan. Bakalım bizimki neredeymiş? Bir şeyler yedik. Bizimki de susamış, kasada bekliyor içecek almak için. Birazdan gelir. Belki Saturn'a uğrarız. Bakalım. Herkese merhaba tekrardan aşkım. Evet, e, alışverişimizi yaptık. İşimiz bitti, yorulduk bayağı. Sanki kırk saat yürümüş gibi. Ama dedik biraz oturalım şöyle güzel temiz havada. Şöyle oturuyoruz. Aşkım da yoruldu. Sigara molası veriyor kendileri. Evet. Şöyle Riem Arcaden'deyiz arkadaşlar. Sonra yine görüşürüz. Alışverişten eve geldik ve yorgunluk kahvesi içtik aşkımla beraber. E, Müller'den aldığım eşyaları göstereceğim birazdan size. Değil mi aşkım?
Evet.
Evet.
Yine mi indin sen?
Neler aldık hemen size göstereyim.
Niye indin?
Yaklaşık bir seksen beş euroluk alışveriş yaptık. Ortada da görünür bir şey yok ama yine de göstereyim ben size. Bakalım neler almışız. Şöyle fırfırımıza her seferinde gittiğimizde alıyoruz. Şöyle sosisler var paket halinde bir porsiyonluk. Bunun çeşitleri var. Bunları çok seviyor. Böyle arada bir ödüllendirmek için e, veriyoruz. E, yaklaşık tanesi bunların otuz, otuz beş sent. Ve gelelim duş jeli diyor, duş losyon. Nivea'nın böyle bir altmış beşe düşmüş tanesi. Bunlardan aldık. Çok güzel. Bu da peelingli oluyor. Kokuları da harika. Böyle bir de Fa'nın bunu kullanıyorum. Mystic Moments diye. Bu da çok güzel kokuyor. Bunun da tanesi yanılmıyorsam bir yirmi beşe düşmüş. Şöyle makinamız var. Bu uçları kullanıyoruz. Bunlardan aldık.
Efendime söyleyeyim, şöyle wash and go diyor. Saçları yıkadıktan sonra conditioner sıkıyorsunuz saçlarınıza. Bu daha kolay açılmasını sağlıyor. Kokonat kokulu, çok güzel, hoşuma gitti. Dedim bir denemek için alayım. Bu da e, bizim her zaman kullandığımız Dove'un e, intensif reparatör şampuanı. Kepek yapmıyor, kaşıntı falan yapmıyor. Bu bize çok iyi geldi. Hem yumuşatısını, yumuşatıcısını kullanıyoruz hem de normal şampuanını. Şu da Hidrofugal'ın e, klasik e, koltuk altı e, spreyi. Bu da çok iyi, terletmiyor, koku yapmıyor. Şiddetle tavsiye ederim yani. E, ben yıllardır kullanıyorum bunu, onu da belirtmek isteyeyim. Bunu ablam bana tavsiye etmişti vakti zamanında. Ondan beri de kullanıyorum. Ha, şu benim meşhur e, maskaralarım. Bunlar yarı fiyatına düşmüş. O yüzden ben de hemen iki tane aldım. Eşimin e, duş jelleri de düşmüş L'Oreal'ın. Onu da aldık. Stokladı gördüğünüz gibi dört tane bundan aldı, iki tane bundan. Bu kırmızıdan sadece bir tane kalmış maalesef. Bir de öyle aldık. Yani gördüğünüz gibi şu kadarcık verdiğimiz seksen beş euro. Bu da makbuzumuz. Şöyle göstereyim. Fiyatlar da üstünde yazıyor. Tekrardan bakmak isteyen için. Tam tamına seksen üç yirmi dört euro tutmuş. Evet, birazdan film seyredeceğiz ve mısırlarımızı patlatıyorum mikrovellede, yani mikrodalgada. Mis gibi kokmaya başladı. Duyduğunuz gibi patlıyor. otuz saniyesi kaldı hemen hemen. Birazdan çıkartacağım. Evet, buharları da çıkıyor. Şöyle şu şekil. Uh! Sıcak, dikkat etmemiz lazım. Ah, yandım. Bakın mikrovellede çok güzel bir mısır yaptık. Tuzlu. Çok da güzel olmuş hepsi. İşte böyle. Buyurun. Afiyet olsun.
Hello tekrardan. Evet, bugün T K Maxx'a gittik. Erding'teki canımız sıkıldı dedik, oraları biraz gezelim. Ondan sonra birkaç da bir şey aldık ve onları size hemen göstereyim. Şöyle bir sabunluk aldım. Fiyatı ne kadarmış? altı doksan dokuz. Böyle güzel sağlam keramik gibi sanki ama değil.
V M F'in e, izole bardakları düşmüş. Böyle kahve falan koymak için. E, on euroya düşmüş. Şöyle onu aldık. Ve patatesimi, soğanımı koymak için böyle hafif ağzı açık kapaklı şöyle iki tane kutu aldık. Bunların tanesi de dokuz doksan dokuz şu şekil. Ve şöyle ufak bir rende aldık. İşte limon, portakal, işte zencefil falan filan böyle hemen şipşak rende yapmak için. Ve aşkıma oradan bir de Adidas'ın eski model e, spor ayakkabılarını bulduk ve kendisi çok mutlu oldu. Bunları her yerde bulamıyoruz çünkü. Bir de şunu kendime aldım. Şöyle dantelli mantelli bir şey. Şöyle göstereyim. Şöyle böyle tam yazlık bir şey. Bunu da aldım. Evet, akabinde N K D'ye uğradık ve N K D'den şu ıı, solar ışıklardan aldım. Geçen sene de almıştım ben bundan. Böyle çok güzel yanıyor. Şöyle göstereyim hemen. Bakın şöyle sanki içinde mum yanıyormuş gibi bir efekt veriyor. Şöyle. Tabii bu da güneş ışınıyla çalışıyor. Çok pratik. İki tane de böyle aldım bahçeye koymak için. Evet, gelelim tutarımıza. Tutarımız neymiş? Tam doksan sekiz euro ödemişiz. Biz aslında çok mutluyuz. Neden aşkım?
Birbirimizi seviyor, birbirimizi seviyoruz diye.
Orası her halükarda ta öyle tabii ki.
Evet.
Ve ve ve
Evet. Evet. Ve
ve ve biz ne yaptık? Biletlerimizi aldık. Ne bileti?
metro.
Yok, otobüs. <laughs> Tın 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 tın. Uçak biletlerimizi aldık. Yaşasın. Evet, izine gitmeye karar verdik. Kuzey, Kuzey Turistik'ten aldık biletlerimizi.
Turistik.
Oradaki Taner Bey sağ olsun çok güzel ilgileniyor bizimle. Top servis. Anında görüntü. Fırfırımıza da bilet aldık. Ee, Biletler e, aslında şu an e, geçen seneye nazaran biraz daha uygun fiyatları.
Çok uygun.
Bir de araba kiraladık.
Arabamız da var.
Yani havalimanından e, arabamıza atlayıp Opel Corsa mıydı?
Evet.
Opel Corsa dört kapı dizel.
Çok önemli bir şey demem lazım.
Gazman. <laughs>
Stop'a basabilirsin.
Aso. Görüşmek üzere. Ee, ne yapıyoruz?
Barnak basıyoruz. Okey diyoruz ve neydi?
Bana nereye basıyorsun aşkım?
Böyle yapılan yere.
Beğeni yapıyorsun yani.
Heh, ondan işte.
Beğendim butonuna basıyorsun.
Ha.
Yorum bırakıyoruz.
Ha, o yorum bırakıyoruz. Ha, oydu.
Evet.
Yorum bırakın, parmak basın.
Abone olun.
Abone olun.
Evet. E, bildirim butonuna da basın ki yeni video yüklersek haberiniz olsun. Evet, ne yapıyoruz? Hep beraber, hep birlikte hoşça kalıyoruz.
Hoşça kalın.
Bye bye.